Herkese merhaba, ben Bay Bulut ve Payday ikinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Shacklethorne haritasına bakıyoruz. Evet, e,
Okay, so we're going to Salem and steal the artifact from the fancy rich Dwanky party right before the auction starts, yeah?
buradan assetslerden bu üç aldığım üçlüyü almanızı öneririm. Body bags hariç, eğer kendiniz getirmek istiyorsanız. Ve bu arada deployable olarak ise bence birinci yere trip mine, ikinci yere body bag olur. Başka...
Surveillance shows metal detectors all around the entrance, so you've got to find a way past them.
Ha doğru. Birinci yere trip mine, ikinci yere body bag olabilir. Evet, evet. Evet, bu bence çok uygun bir seçim olurdu.
There's a power box nearby. See if you can't take out those detectors.
Ben iki body bag, bir trip mine almışım. Ve daha sonra onları hiç kullanmadım oyun boyunca. Nedenini bilmiyorum. Neyse. İki tane savunma kutusu bulmamız gerek.
Gotta stay professional, friends. No shooting civvies.
Onlar her yerde olabiliyor. Şu şeylerin içerisinde oluyor.
You got metal security doors blocking the storage room.
Bir saniye.
I can unlock them remotely if you hack their control boxes.
Bir gireyim.
There should be two of them.
Buralarda olabiliyor. Kenarlarda ya da guardların olduğu yerlerde. Bu açtığım kapının içerisinde ise blow, blow torch olabiliyor.
Watch the guard.
Yani kaynak aleti.
Plenty.
Kaynak aleti daha sonra işimize yarayacak.
Probably rats in the walls. There you go.
Evet, ben bulmuşum hemencik.
Now, find the other one.
Ve bu arada etraftaki lootların tamamını almaya çalışmayacağım.
Okay, have a breather while I fix this.
Bir kısmını alıyorum. Tamamını almaya çalışıyordum aslında ama çok olduğunu gördüm. Ben de hiç uğraşmak istemedim.
Guard.
Kesinlikle tembellik değil. Bunların hepsini almak ne bileyim. Ve bu arada e, Glass Cutter denilen assetlerdeki o şeyi o yüzden aldım. Eğer bu camları kırarsanız ya da ne bileyim başka bir şekilde açmaya çalışırsanız Glass Cutter yerine üzerlerinde Gen Seç yazıyor.
There, now go ahead.
Böyle bir logo var, fark ettiniz mi?
The doors are open.
O alarm. Yani eğer alarmı harekete geçirecek bir şey yaparsanız iş biter. Ki bu zorlukta sessiz eşyalarla falan girmişken ve hiç doktor bek yokken restart en iyi seçim. Biraz dikkatsiz davranıyorum. Acele ediyorum.
Guard. Watch out for the guard.
Yukarıya çıkıp acaba bir anda aşağı atlayıp girmeye çalışsam yakalanır mıyım diye düşünüyordum.
Guard. Look out. Guard.
O gerek kalmadı. Zaten guard harekete başladı.
You're not going to have a look behind those doors?
Yine de ben atmayı yaptım.
The vault code reshuffles every ten minutes for extra security.
Guardlar buralarda da dolaşıyor. Belki
Put
On the floor.
birazdan görürsünüz zaten.
a blocker on the keypad to lock the code in place.
Sivillere yakalanmamaya çalışın. Yakalanacaksanız da doğru anı bekleyin.
Now you have to get inside the auctioneer's office and get the code.
Onları paketlemek için.
He should be carrying the keycard to it on his person.
Ve buralarda body bag bırakmayın. Belki şurada olabilir. Ha, Türkiye işte. Gösteremem. Neyse. Trip mine'ları şu, nasıl desem,
Find the main breaker and cut the electricity. That should prompt him to come and have a look, so you can get in.
kolonların olduğu yeri ve aynı zamanda kapının önünü, önünü gösteren yere koyabilirsiniz aslında.
Watch the guard.
Bu iyi olabilir.
Watch it, C C T V.
Buradan attığınız body bag'ler bu arada gözükmüyor. Burası da çok iyi. Hiç mi kullanmıyorsun yani? Niye bu kadar cimri davranmışım ben de bilmiyorum.
Okay, now get the keycard from the auctioneer, quietly.
Ve bu arada burada küçük bir bug keşfeti, keşfettim. Eğer bu keycard alacağınız kişiyi bir şekilde işaretlerseniz, mesela altıncı hisle ya da belki de trip mine'larla falan, o adam şey oluyor daha sonra, işaretlenmediğinde görünmez oluyor.
Relax. Cozy. The line's back order just a moment.
Normalde hep sarı gözüküyor böyle ta o şeye gelinceye kadar, şalterlerin olduğu yere gelinceye kadar. Orada da sarı yanmaya devam ediyor. Neyse. Ama sorun değil, önemli bir detay değil. Ya da sıkıntı yaratacak bir şey değil. Ve bu arada bu şalter başka yerlerde de spawn olabilir. Mesela birazdan blowtorch'a ihtiyacımız olacak. Blowtorch'u almaya gittiğim yerde de olabilirdi.
You need that keycard, friends.
Ama genellikle bu tür odaların içinde oluyor.
I found the keycard.
Yani bu konuda şey yapmayın.
Time to get into that office. Stay low.
There's a guard. There's a guard there. It's a guard.
Bu adamı bayağı korktuydum.
Nicely done. That will make the chaos hesitate.
Sen nereden çıktın? Nasıl çıktın?
Sorry, I was just distracted thinking about my shopping list.
Bu odalar bu arada body bag'leri saklamak için de ideal bir yer. Guardlar oralara dolaşmıyor. İçerisine girip bakmıyor. Ama önlerinde durabiliyor. Yani o yüzden direkt odanın içine atıp bırakmayın.
It's a guard. Watch that guard.
Get into the office, friends.
Look out, guard. There's a guard there.
It's a guard.
Evet, oradan geçmemiz gerekiyor.
Guard.
Şimdi üç yerden guard gelecek. Heh.
Look out. Guard.
Ve orada da var. Şu anki durduğum yer evet şu an görünmemi sağlıyor olabilir ama birazdan ya aralarından birisi bana doğru yaklaşırsa ya da ikisi aynı anda. Bunu düşünmeniz gerek. Ona göre ben de hareket etmeye çalışıyorum.
It's a guard.
Bu arada bu oyun stealth oynandığı için stealth e, sabır demek.
You gotta get into the office.
Ve ben sanki biraz sabırsız davranıyor gibi.
Look out. Guard.
Evet. Hızlıca onu şey yapıp
Stop right
Living to your advantage.
kaydırıp iki kartı kaydırıp geçmeye çalışıyorum ama burası da tehlikeli.
It's okay, I just slipped and fell on the radio.
Mesela önümden birisi yürüyebilir.
<laughs> Embarrassing, I know.
Ve işte tam bu kapı yerine bakın. Bu e, mermer beyaz yeri görüyor musunuz? Tam oraya koyabilirsiniz. Hem kapıyı hem de mermeri kapsayacak şekilde trip mine lazeri. Bence bayağı güzel olurdu. Ama ben hiçbir şey yapmıyorum. <laughs> Şey, deployable'ı hiç kullanmıyorum. Ve beklerken de biraz daha artifact kaçırmaya çalışıyorum. Bu harita fena değil aslında. Yani kolaylığı eh, orta gibi. Orta zorluk diyelim. Ee, oynanış, oynanışı yani hissettirdiği böyle bir ne bileyim tatmin edici mi? on üzerinden yedi gibi geliyor sanki. on üzerinden yedi nokta iki, yedi nokta dokuz mu? Hayır, o kadar yüksek değil. on üzerinden yedi ya da altı nokta beş. O...
Now, check the screen for the code. Then go and open the vault.
Ama ben pek kolay e, ikna edilen bir insan değilim ya da tatmin edilen. O yüzden belki siz sevebilirsiniz. Yani güzel bir şeyle gelseniz bana belki ben ona on üzerinden yedi derim.
Don't enter the wrong code, or the alarm will sound.
Ya kardeşim bir trip aynı oraları döşeyeceksin. Herkesin gidip geldiğini göreceksin. Niye bu kadar? Kendime gıcık oldum, <laughs> pardon.
Stay off the C C T V.
Bir insan bu kadar kasar mı be?
Evet. Oradaki sivil.
The code is on the screen.
Bir de o vardı, doğru ya. Yarım saat bir de o işkence edecek bana. Yani sırf bir asset kullanmamak için sanırım o andan sonra inat ettiydim. İnatçı bir insanım da. Ama yapacağım. İzleyin, yapacağım. Zaten yaptığım için şey yapıyorum yani, bu videoyu koydum. O, o, bir guard geliyor. O.
There's a guard there.
Yalnız o heykelle bayağı iyi uçurmuş. Hadi, hadi. Açıldı.
Great. Now get into the vault.
Ve yakalanmadı. Evet, şimdi bize blowtorch lazım.
You got to get into that thing somehow?
Eğer blowtorch'u bulmadıysanız, uzun bir süre beklerseniz kendisi göstermeye başlıyor yerini.
Wasn't really prepared for that.
Ben o kadar bekliyor muydum hatırlamıyorum ama. Ama bulmakta zorlanıyordum. Yani bulmakta değil de oraya doğru harekete geçmekte.
Guard.
Ve bu arada size şu anki gösterdiğim gibi bakın sürekli koşuyorum.
Watch that guard.
Zıplayıp eğiliyorum.
Watch the guard.
Koşarken zıplayıp eğiliyorum. Bu hareketleri eğer
Great.
Let's see those hands.
alışırsanız, yaparsanız sizin için iyi olur.
Use those civvies to your advantage.
O.
Uh, I just got distracted writing some poetry.
Eğer öbür guard da gelseydi
Won't happen again.
iş daha zor olurdu. Ya da geliyor muydu? Hatırlamıyorum. Yakalanıyor muyum? Ve bu arada ben bu görevi e,
There's a guard there.
Come on.
sanırım bir kere iki kere mi ne yapmışım.
You've got to have a good look around.
Onlarda da kolay zorluklarda sesli. Sessiz böyle bir en zor zorlukta yapınca beş altı tane böyle dört beş tane achievement geldi bana.
Watch out for the guard.
İşte trip mine'ları koysan aslında onları görürsün rahat rahat.
Ve bu arada bu balkonlar bayağı e, geçişler için uygun. Sadece çıkarken dikkat, içeri tekrar girerken dikkat edin. Guardlara gözükebilirsiniz. Zaten oynanıştan da görüyorsunuz. Ve bu arada belki söylemeyi unutabilirim, bir şeyler atlayabilirim.
Found anything yet?
There.
Yani kendiniz de, yani benim sürekli anlatmamı beklemeyin.
Watch that guard.
Kendiniz de birazcık inceleyin, gördüğünüzü yorumlayın. Yani gözlemleyin. Bu çok önemli bir şey zaten. Yani normalde de yapmanız gerek. Ben mesela şahsen öyle yaparım.
Keep the civilians under control.
Üf, orada kaç...
There you go. That's gonna get you through.
Hep aynı adam spotluyor bu arada. Fark ettiniz mi? Hep aynı adam geliyor.
All right, I'm on it.
O adamı sesli oynadığımda ben kesin bir dahaki sefere bu haritayı falan bu adamı öldüreceğim.
There's a guard there.
Ha, bu arada bu haritayı bir daha tekrardan oynamayı düşünmüyorum. Asla. <laughs> Bir daha asla. Artık açabiliriz.
We're done.
Ah, oh, that's what we came for. Nice and shiny. Send it out on a zip line, yeah?
Evet. Özel teslimatımızı yaptık. Şimdi ayrılma vakti. Daha fazla oyalanmayacağım. Ve bu arada merdivenlere dikkat edin. Merdivenler aşırı tehlikeli. Bu oyunda nedense merdivenler aşırı tehlikeli.
Great. Now, unless you want to stay for more loot, get to the car.
Aşırı güçlüler. O P'lar, O P'ler, nerflenmeliler. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.
That couldn't have gone any better.
Beautiful work, friends. You made less noise than my cat on that one. Now let's see what we can do with that artifact, yeah? Duke will get to looking at it as soon as you get back to the safe house.